Selam millet, ben Şefik ve bu da Summer in Mara yeni oyunlardan biri. Bağımsız bir oyun. 5 kişilik bir ekip tarafından geliştiriliyor. Nasıl bir oyun olduğunu hemen oyuna başlayıp göstereceğim. Çünkü hızlı bir hikaye girişi oluyor. Gördüğünüz gibi gemide balık tutan bir karakter var. O sırada bir patlama oluyor. Diyor patlama neymiş, ben bir gidip bakayım. Sonra orada bir bebek görüyor. Bir canlı bu ama ne olduğunu bilemedim. Bir teyze bebeği alıyor, bağrına basıyor. Diyor ki ben bunu büyütürüm. Ben buna göz kulak olurum. Alıyor ve adasına götürüyor. Çok hızlı bir giriş oldu. Ve işte bakın hemen büyüdük. Çok büyümemişiz ama büyüyüz yani. Sonra hop çatıdan atlıyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burası bizim adamız. Yalnız oyunda 20'den fazla ada varmış. Bir de bu bizi büyüten teyze dışında yine 20'den fazla karakter varmış. Yani şu an görecekleriniz, bu videoda görecekleriniz oyunun çok küçük bir parçası olacak. Bunun dışında 300'den fazla da görev varmış. Tek kişilik bir oyun. Bol bol görevimiz olacak. Bunu söylemiş olayım ve artık teyzemizin yanına gidelim. Kua yine çatıda mıydın? Hayır ya. Ama aşağı indiğini gördüm. Yapacak işler yok muydu? Bak konuyu değiştiriyor hemen. Adada her zaman yapacak işler olur. Portakala ihtiyacımız var. Kahvaltıda meyve suyu içeceğiz. Ve bunu kendim yapmak için çok yaşlıyım. Teyzemiz için portakal. Hemen getiriyorum. 3 tane portakal getireceğiz. Meyve suyu yapmak için. Görevimiz bu. Portakal. Şurada var. Şu ağacı bir tekmeleyelim. Bir vurduk mu bir tane çıkıyor ama olsun. Umarım her gün çıkıyordur. Yoksa bu ağaçlardan bize... Burada bir kümesimiz de var ama kümes boş. Aa şurada tavuk. Civciv de var. Şu portakalı da alalım. 3 tane portakal geldi. Hemen yetiştirdim. Bak çok enerjiyim şu anda. Her şeyi yapabilirim. Adadaki en güzel portakalları getirdim. Teşekkürler. Meyve suyu şahaneymiş. Ne ara yaptın ya? Aha bak çok enerjik hissediyorum kendimi. Belli 3 tane portakalın suyunu iç. Gerçi 3 portakalın suyu da az olur ama. Neyse. Bunu duyduğuma sevindim. Unutma Kua. İnsanların kalbini yiyecekle fethedebilirsin. Mesajımızı da aldık. Şimdi yeni şeyler, sahalar hazırlamamız lazım bir şeyler ekmek için. Tamam, nasıl yapıldığını buradan bakacağım. Hayır hayır. Sen artık genç bir yetişkinsin. Bunu kendin yapabilirsin. Hemen kazmayı al ve tarlayı hazırla. Sonra da havuç tohumu ekeceksin. Bitirdiğinde de onu sulayacaksın. Peki sonra duş alacak mıyım? Eğer çamura batarsan alacaksın tabii. Her zaman çamurluyum ben dedi. Evet, tohumu ver. Evet, portakal suyunu içtik sandım ama portakalları verip tohumu aldık. Ha, bir de çapa aldık. Evet, görevimiz havuç. Şuraya gelelim. Ve buraya direkt ekemiyoruz. Şurayı bir kazalım önce. Güzel ve havucu, daha doğrusu tohumu. Şimdi su istiyor. Suyu Aha, kuyu. Suyu nasıl aldık? Bir dakika ya, bu dökülüyor. Oha, daha ben oraya gitmeden zaten bu kovadaki hepsi dökülecek. Dur, az kaldı. Dur, dayan. Bunu başka şekilde taşıyamıyor muyuz ya? Neyse, suladık galiba. Evet, suyun değmesi yetti. Çok güzel suladım burayı. Aa, çevresinde de bir şey oldu. 4 ne acaba? 4 gün boyunca mı sulayacağım? Siz niye oradasınız ya? Yeni gittim ben oraya. Çıkın oradan. Peşimden geliyorlar. Her şey hazır hanımefendi. Haklısın. Şimdi biraz odun toplamamız lazım. Eski baltamı kaybettim. Yeni bir tane yapmamız lazım. Ben yapabilir miyim? Tabii, niye olmasın? Tek ihtiyacın olan taş ve biraz odun. Güzel. Kendi baltam olacak. Göreceğiz. İşte materyaller. İçeri gir ve evdeki atölyede, tezgahta bunu yap. Sonra eski ağacın orada buluşuruz. Bana bir taş, 3 tane de odun verdi. Tarifi de öğretti ve görev olarak kendimize bir balta yapacağız. Hemen içeri girelim. Evde eşya yapılan bir yer var. Tezgahı ne yapıyoruz bilmiyorum. Henüz öğrenmediğimiz için bir şey yapamıyoruz. Mutfağımız var. Portakal suyu ve havuç. 3 portakal, bir havuçla portakal suyu yapılıyormuş. Bir de uyuyabiliyoruz ama şu anda uyuyamıyoruz. Biz şurada kendimize bir balta yapalım malzemelerle. Bu baltayla dikkatli olmalıyım. Çok keskin. O kadar güzel yaptım ki keskin olmuş. Eski ağaç dediğin bu bir eski ağaç mı? Herhalde eski bir ağaç. Merhaba. Ye şu baltaya bak. Güzel, şimdi bu ağacı kesmemiz lazım. Bunun için üzgünüm. Ağaç kesmek istemiyor çocuk. Ben de üzgünüm. Ama doğadan aldığımızı geri vereceğiz. Biz Mara'da yaşıyoruz. Summer in Mara. Mara demek ki bu diyarın adı. Okyanusun çevresinde bizi çevreleyen okyanusta hayat geçip gidiyor. Doğanın avantajını kullanmamız lazım. Bayağı doğaya dair mesajlar. Burada bir döngünün parçasıyız. Burada gördüğün hiçbir şey bizim değil. Bunları bize Mara sağlıyor. Bunu sevdim. Şimdi ağacı kesebilir miyim? Ben ne diyorum? Teşekkürler ağaç. Şimdi tohumu al. Ağacı kesmen bittiği zaman tohumu istediğinde bir yere ek. Ağacı keseceğiz, sonra bir ağaç ekeceğiz. Böylece dengeli bir şey yapmış olacağız. Takas. Güzel. Ağacı keseceğiz. Sonra da ekimi yapacağız. Önce keseyim. Dur, baltam nerede? Ha. Biraz zor kesiliyormuş ama vallahi kestim. Şimdi şunları alalım. Bir şey daha çıktı ondan. Bu ne? Vallahi bir şey daha aldık ama. Neyse, ben nereye ekeyim yine ağacımı? Aa, istediğim yere ekebiliyorum harbiden. Şu köşeye ekeyim. Oraya ekemiyoruz. Düz bir yer olması lazım. Dur. Şuraya ekeyim. Oldu bu iş. Onu da sulamam gerekiyor ama galiba sulamam gerekiyor. Neyse, kuyu şuradaydı. Hemen onu da sulayalım.
Evet, orada bir ışık falan çıktı. Kesin bu iş bitti. Hallettim. Daha ne? Ağaç ekildi. Umarım çok uzun olur. Eğer ona iyi bakarsan devasa olacaktır. Onu her gün sulayacağım Yaya. Tamamdır Koa. Şimdi yeni bir tarif öğrenmek ister misin? Portakal reçeli yapacağız. Çok kolay bir tarif. Mutfağa git ve hemen hazırla diyor. Aa, şeker verdi. Portakal da lazım bence ona. Biz çünkü portakalları direkt tükettik. Hemen şuraya vurayım. Bir. Ben bulabildiğim kadar bulayım da kaç tane ihtiyacımız olacağı belli olmaz. Bak burada bir sürü ağaç var. Şunları toplayayım. 2 oldu. Şu 3. Şu 4. Hadi 5 olsun. Bence 5 tanesinden yeter. Bir kavanoz reçel yapacağız. Geliyorum. Haldır uldur gidiyorum. Ne o reçel yapacağız. Hayatımızı portakal ürünleri tüketerek geçiriyoruz. Şimdi mutfak. Reçeli yapalım bakalım. Çok güzel oldu. Hemen yayaya biraz götüreyim. Evet, portakal suyunu öğrendik. Reçel nereye gitti ya? Kadını Aa, şuradaymış. Hiç bıraktığımız yerde durmuyor ki. Ada da çok ufak aslında. O yüzden rahat bulabiliyoruz. Yaya şu reçeli bir denesene. Sonra balık mı yemek için balık mı tutacağız? Bakalım. Göreceğiz. Balık pişirmeye ne dersin? Şimdi vereceğim tarifi dinle Koa. Önce çok güzel bir taze daha doğrusu bir kırmızı kuyruklu kedi balığı lazım. Birazcık havuç keseceğiz. Bir dakika, bunu söylemiyor. Düşünüyor parantez içinde. Korsanlar buraya niye gelmiyor? Sonra içine biraz hey yaya, neden korsanlar buraya hiç gelmiyor? Niye dikkatini niye bana vermiyorsun? Onları hep buradan görüyoruz. Dağdan görüyoruz. Hep uzaktalar. Hiç buraya gelmiyorlar. Belki de burada ilgilerini çeken bir şey yoktur. Burası çok küçük bir ada. Gelmesinler zaten. Niye gelmelerini istiyor ki? Dağımız var, çeşmemiz var. Nio ve Nao. Bu ada çok güzel. Bu doğru. Bir dakika yani Nio ve Nao ne? Aa, yoksa bizim şeylerin adı mı? Tavukla civcivin adı mı? Adaya bakıyoruz çünkü bu önemli. Bazen ben gidiyorum ama her zaman geri geliyorum. Sen ve bizim evimiz için. Gittiğimde bile bu adayı düşünmeyi bırakmıyorum. Çok duygusal yaklaştın yayacığım.
Burası bizi yansıtıyor. Korsanlar niye gelmiyor bağlayamadık. Doğru. Neden bahsediyorduk? Yemekten bahsediyorduk. Evet. Ne diyordum? Neyse boş ver. Geç oluyor Koa. Biraz yakıta ihtiyacım var bot için. Tankı doldur ve iskeleye getir. İskele de şurada, onu görmüştüm zaten. Tabii ki Lady Haku bana bir tank verdi. Şimdi bunu dolduracağım. Reçine Float. Bu neymiş ya? Koruyucuların kapısındaki çeşmeden dolduracağız yakıtı ve yayaya götüreceğiz. Yaya. Evet. Benzin istedi benden. Koruyucuların kapısı. Şurası bir kapı mı? Bakalım. Kapı değil, mağara çıktı burası. Ama ışıklandırılmış güzel bir mağara.
Mm.
Aa, bunları da toplayabileceğiz ama şu an onu yapamıyorum. Yaya burada yarasalar olacağını söylemişti ama pek kalmamış. Değil, hiç kalmamış. Bunları almak için yine eşya üreteceğiz herhalde ama henüz o seviyede değilim. Ben yoluma devam edeyim. Aa, kapı dediği yer burası. Ama yakıt da buradan çıkıyor. Nasıl bir şey bu ya? Yakıt çıkıyor. Tankı doldurdum. Yani yakıt dediği şey de ne bilmiyoruz ki. Ama oradan aldığımız kesin. Şu yakıtı götüreyim de botu çalıştırsın. Eşyaları öğrendikten sonra yeni araç gereçleri daha doğrusu. Allah, bodoslama daldım. Buraya gelip buraları toplamak, bu neymiş ya? Galiba balık için yem aldım ama oltamız yok diye düşünüyorum. Oo, hemen gidiyor bu. İyi yolculuklar Yaya. Ama senden ne istediğimi unutma. Ne istemiştin? Çikolata. Eğer sen kalmak istiyorsan ben gidip satın alırım. Birkaç yıla belki şehri ziyaret edebilirsin benimle. İşte bahsettiğim adalar, şehir vesaire, buradan gittiğimizde onları da göreceğiz ama henüz daha çok küçüğüz bunun için. Deniz çok tehlikeli. Tek başına açılmamalısın bu sulara. E peki sen? Senin için bir sorun yok. Seni ben bırakıyor. Aa, bıraktık. Vallahi kadın bastı gitti ya. Nereye gittiğine baksaydık. Yaya'ya yemek hazırlayıp sürpriz yapacağım. Çok güzel bir balık yapacağım. Tarifi dinlemedin ama önce bir balık tutmam lazım tabii. Yaya oltasını da götürdü. Kendime tezgahta bir olta yapmalıyım. Bir tek malzemelere ihtiyacım var. Aynen. Kendi kendimize tarif öğrendik. Evet, ondan var mı bizde bilmiyoruz ama. Olta için ne lazım? Bir gidip bakalım. Civciv. Seni besleyeyim. Tavuk seni de... Aa, bir sürü civciv var.
Biraz çikolata eksem çikolata da şey yapabilirim. Çikolata ekilir mi? Kakao ekil olur da çikolata zor çocuğum. O çocuk kafanla. Şimdi Resin float lazımmış. Onu nereden? Aa, direkt buradan yapılıyor. O herhalde şey yerine geçiyor. Kanca yerine mi geçiyor? Neyse oltayı da yapalım. Artık bir oltam var. Şimdi balık tutma zamanı. Tarifte neler vardı? Balık vardı. Biraz havuç vardı. Kalanını dinlemedim. Neyse işe yarayacaktır dedi. Evet, böyle bir balık yapacağız. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Hemen o balık tutma yerine gideyim. Bir balık tutalım. Aa, domuz da var. Domuz. Havuç verdim domuza. Onu biz yerdik ya. Balığı burada mı tutuyoruz? Aynen. Vallahi direkt içinde bastım. Evet. Çok kolaymış ya balık tutmak. Diğer balık tutan oyunları düşününce dur bir tane daha tutayım bari. Şu ikisinin arasındayken basıp evet, ikinci balık biraz daha zorladı. Hadi bir tane daha deneyeyim. Orada niye 3 yazıyor bu arada? 3 balık mı var burada? Zaten hep aynı balık çıkıyor. Yalnız deniz var. Biz önümüzdeki gölden tutuyoruz. Herhalde denizde balık kalmamış. Havuç demişti. Havucum var. Envanter diye bir şey var mı? Görevler. Ha, bir dakika. Aa, materyaller. Bunlar mutfakta yapılabilecekler. Hatta bütün kataloğu görüyoruz biz. Neler yapılabilir? Daha öğrenmediğimiz çok şey var. Ha, envanter buradaymış. 1,5 sağlık veriyormuş. Vay be, şu an ilk defa görüyorum burayı. Hiç de oyun bize demedi şurada envanter var diye. Balığımız var. Kurtçukları kullanmamışız balık tutmak için. Bu beni seviyor. Buna yemek verdim herhalde ben. Şimdi havuç da almamız lazım. Şu tarlada yetiştirdiğimiz havuçları da alalım. Kaç tane lazım bilmiyorum da içeri girdiğimizde onu öğreniriz. Ben tarladaki hepsini alayım da. Şurada ne var? Bunu herhalde alamayız çünkü büyümemiş. Muhtemelen burayı biz bayağı büyütebileceğiz. Çünkü şurada otlar motlar var. Oraları da açtık mı çok büyük bir tarlamız olur. Şimdi iki tane havuç lazımmış zaten. Pek iyi gözükmüyor. Umarım yenilebilir. Hava çok karardı. Yaya geri dönemeyebilir. Dağın üstündeki ateşi yakayım ki o buraya gelebilsin rahatça. Şimdi bir tane meşaleye ihtiyacım var. Bu çok kolay. Yaya bana nasıl yapacağımı öğretmişti. Biraz oduna ihtiyacım var dedi. Bir meşale yapacağız. Yeni görev. Dur bakayım neyle yapılıyormuş. Bir tane odun. Hemen ağaç keselim. Zaten çok ağaç var. Ekebiliyoruz. Şu ağacı keseyim. Buraya tarla yaparız. Buralar büyür. Bahçede ağaç olmasın. Topla. Güzel. O reçine gibi şeyden çıktı galiba yine. Şimdi bir tane meşale yapayım kendime.
Artık bir meşalem var. Dikkatli olmalıyım. Ateş çok tehlikeli. Hava gittikçe kararıyor. Hemen dağdaki ışığı şeyi yakmam lazım. Fener mi artık orada ne varsa. Fener değil de ateş bir şeyi. Meşale. Orada da vardı daha büyüğü. Bakalım. Ay orada ateş yakacakmışız ya. Meşale dedim ama zaten bendeki meşale. Kesin orada bir şey var. Ben bunu sulu... Aa bir dakika, burada ne var ki? Otu kesince ne çıkıyor? Ha, bir odun çıkıyor. Küçük bir şey ağaç. Normalde ağaç kestik mi 2 ya da 3 tane odun çıkıyordu. Bir de reçine çıkıyordu sanki. Küçük otları kestik mi bir tane odun çıkıyor. Ha, meşale burada. Ha, o bir dakika. Yeteri kadar hızlı koşarsam tipi... Evet, ateşin bir süresi varmış. Şunu yakalım. Sönmek üzere. Yetişecek miyim ben acaba? Koş koş koş. Ha, yaktığımdan... Tamam, acelem yok ya. Yaktığımdan tekrar ateş alabiliyorsam buymuş yakacağım şey. Şimdi buradan yayayı görebiliyorum. Umarım buraya güvenli gelir. Ve umarım çikolatamı getirir. Ben yakar yakmaz geldi kadın ya. Demek ki yani... Enteresan. Eyvah! Ateşle dikkatli olmalıyım demişti. Ağacı yaktım. Böyle olsun istememiştim ağaç. Aa, ağaç gitti ya. Ne aldım ben? Kömür. Aa, iyi yapmışım. Bak kömür aldım. Kömür nasıl toplanır bilmiyorduk, öğrendik. Domuz burada uyumuş ya. Bunları da bir ahır yapılabiliyorsa ahır yapalım. Geldim. Ağacı yaktım, gördün mü sen gel diye. Çikolatamı getirdin mi? Unuttum. O yaya. Bunu biliyordum. Bilseydim yemek yapmazdım. Yemek mi yaptın? Evet, balık tarifini yaptım. Ama pek iyi olmadı. Önemli değil. Üzgünüm yaya. Hiç önemli değil. Bu senin ilk seferinde. Böyle olması gayet normal. Zamanla alıştırma yapa yapa olacak. Başarısız olmaktan korkma. Yarın yemek yaparsın. Ertesi gün yemek. Her gün yaparsın. Yap yap. Oh, çocuğa da kilitledi yemek işini. Doğru yapana kadar yapacaksın. Hatalarından kaçma. Bir dahaki sefere daha iyi olacak. İşte bu kadar. Dersimizi de aldık. Şimdi benimle koruyucuların kapısına gel. Neden? Sana bir şey söylemek istiyorum. Ama önce benim sandıkta tuttuğum kristalis sfer onu getir. Anahtarı alıp. Senin sandığın mı? Evet. Hiç içine bakmama izin vermemiştim bugüne kadar. Bugün farklı. Kapıda buluşalım. Bana anahtar verdi. Kristalis'i getireceğiz. Bu sandık evin yanında bir şey vardı. Ben ona hep böyle envanter ya da storage gibi düşündüğümden bakmamıştım. Bir gidip bakayım ya.
Meğer kristalis diye bir şey varmış. Hiç de göstermemiş içini. Aç bakalım. İşte kristalis. Çok fazla kağıt ıvır zıvır var. Haku her şeyi burada tutuyor. Ama bir hazine bile yok. Şimdi şu kristalis'i götüreyim. Coral Chrysalis. Kapı dediği o yakıt aldığımız yer. Orada duvarda zaten bir simgeler bir şeyler vardı. Acaba niye orada buluşuyoruz? Ve benim çikolatamı niye getirmedin sen? Sadece bir şey istemiştim, onu da getirmedi ya. Bir çikolata istemiştim. Geldim. Daha geleyim mi? Al. Sana koruyucularla ilgili anlattığım hikaye hatırlıyor musun? Evet. Onlar denizi ve kapıyı koruyorlar. İşte bu kadar. Çok derin bir hikayeymiş. Ne zaman bir tehlike olsa burada buluşuyorlar, kapıyı açıyorlar. 4 tane kristalisle. Evet, 4 dediği dördüncüyü biz getirdik. Bunlarla açıyorlarmış. Kapı bazen açılıyor demek. Sadece Mara tehlike altında olduğunda, Mara dediği bizim diyarın adı, adanın adı değil herhalde. 4 kristalis buradayken kapı açılıyor. İçerisini görmek isterdim. Şimdi bunun zamanı değil. Gardiyanlara ne oldu? Hepsi kayboldular. Nasıl çalıştığını çok az insan biliyor. Üzücüymüş bu. Bence dünya insanların işbirliğiyle ilerliyor. Eyvah, yine mesaj veriyor teyzemiz bize. Kapıdaki spirali görüyor musun? 4 tane noktayla, 4 tane noktayı birleştiriyor. Mara'nın rüzgarı. Evet, doğru. Ne zaman benden bir şey istesem ben sana yardım ediyorum. Evet. Biraz da söyleniyorsun ama olsun. Hiçbir şey yapmamayı tercih ederim. Sen de böyle çimenlerde uzanmayı sevmiyor musun? Tabii ki, kim sevmez ki? Ama sorumluluklarımız önemli. Amma mesaj verdim be yayacım. Eğer bu noktalardan biri kaybolursa her şey çöker. Demin yoktu, ben getirdim. Diğerlerine yardım etmelisin her zaman. Nasıl? Onlara ihtiyacı olan şeyleri vermelisin ya da tohum ekmelisin. Evet, her şeyin bir faydası var diğerlerine. İnsanlara yardım etmeliyiz. Kötü olsalar bile. Kötü insanların yardıma ihtiyacı var. Daha kötü insanlar da var. Farkı nasıl anlayacağım? Onların gözüne bakarak bunu anlayabilirsin. Bu arada şarkıda vokal de varmış. Derinden şimdi duydum. Vokalle daha güzel oldu şarkı. Onları yemeğe çağırmalısın. Bunu çok söylüyorsun. İnsanların kalbini yemekle fethedebilirsin diye. İşte bu kadar Koa. Bunu unutma. Şimdi uyuma zamanı. Yani geç oldu ve sen burada bana hayat dersi verdin. İyi geceler küçük koruyucu dedi. Kristalisi aldı. Şimdi eve gideceğim.
Sen niye duruyorsun? Sen acaba bu uyumuyor mu? Nasıl bir canlı olduğunu da anlamadım ki. Neyse. Biz eve gidelim uyuyalım. Bakalım bizi başka neler bekliyor. İçimizdeki o ışık çevremizi aydınlatıyor gördüğünüz gibi. Karanlıkta kalmıyoruz da yalnız kafamı biraz daha kaldırabilsem keşke. Şu ayı da bir görmek istiyordum. Tavuk da buradaymış. Kümes var orada ya. Neyse şu eve girelim. Bir uyuyalım bakalım. İkinci güne bir geçelim. Neler oluyormuş? Rüya bile görüyoruz. Yoksa bu bir rüya değil de oyunun devamında neler olduğunu bir işaret mi? Korsanlar var. Bayağı mekanik bir şeyler var. Oyunda o kadar çok şey var ki aslında şu anda görmediğimiz. Muhtemelen ekran görüntülerinde de görebilirsiniz. Bunları yavaş yavaş keşfedeceğiz. Bir sürü ada var. Ama bu bir rüyaymış galiba. Bak korkmuş hemen teyzeye sarıldı. Ve sabah oldu. Bu çizimler çok güzel ya. Çizimleri yapan ekip bir araştırmak lazım. Bir şeyleri yedi hemen sabah sabah. Oltayı da aldı. Ve yeni güne başladı. Aha. Çağırdın ama sen o korsan gemisini ve evet oyunun girişi oldu bu. Aslında demek ki şu ana kadar kısım biraz tutorial gibiydi. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Biraz çok ilginç canlılar yaşıyor oyunun dünyası. Bunlar kim ya? Aa, bunlar herhalde oyunda tanışacağımız diğer karakterler. Ne iş yaptıklarını, kesin hepsinin bir uzmanlığı vardır. Bize öğreteceği şeyler vardır. Bize yardım edeceği şeyler vardır. Bizden isteyecekleri şeyler vardır. Bunlar da diğer adalar olsa gerek. Çok ilginç tipler var yalnız. Hepsinin bir işi var belli ki. Karnı da doymuş maşallah. Keyfi bu sürüyor burada. Peki biz ne yapacağız? Teyzeyi de alıp buradan gidelim bence. Biraz büyüsek beraber gidebiliriz zaten. Görünürde bir tane bile korsan gemisi yok. Açlıktan ölüyorum. Gidip kendime biraz berry su, böğürtlen artık neyse su yapayım kahvaltı için. Bu da hep bir şey su içiyor ya kahvaltıda, enteresan. Umarım toplanmaya hazırdır. Aha, yeni tarif öğrendik. Berry toplayacağız. Ondan su yapacağız. Biz aynı mıyız? Büyüdük mü ya biraz?
Sanki büyümüşüz gibi geldi. Buraya ne oldu ya? Kesin zaman geçmiş. Buralar yok olmuş ya. Mesela her şeyi vurarak toplu. O bir dakika, kümes falan da gitmiş. Yeteri kadar topladım. Yayının bana öğrettiği tarifi hatırlıyorum. Bunları ezeceğim bu kadar. Çok kolaymış. Hemen yapalım. Şuradan mutfak. Yalnız öğrendiğimiz hiçbir şey yok başka tabii. Yeni bir şey daha öğrendik. Buralar dolacak bence. Meyve suyumuz da hazır. Tadı da çok güzel. Şimdi biraz ekim yapmam lazım. Ya da biraz dinlenebilirim. Dur bekle. Önce tarlayı hazırlamam lazım ve ekim yapmam lazım. Sonra da toplamam lazım. Öf, çok fazla iş var. Yoruldu. 3 tane havuç ekecekmişiz. Bir de ızgara balık tarifi öğrendik. 2 tane de havuç ekeceğiz. Ekelim. Buralar mahvolmuş zaten. Hemen şurayı bir... Öyle değil de. Bu bir olsun. Şurayı da kazalım. Bu da 2 olsun. Yani su lazım. Yeni kuyu mu gerekiyor? Bunun için yeni bir şey gerekiyor. Ne onun adı? Çekiç gerekiyor. Şu yıkıntılarını oradan belki toplarsam son çekicimi nereye koyduğumu da hatırlamıyorum. Onu da yenisini yapmam lazım. Aha, çekiç. Aa, bir dakika, kuyumuz yıkılmış. Onu parçalayacağız. Onlarla yeni şey yapacağız. Ama bir dakika ya, ben bunları yapmadan önce teyze nereye gitti? Bir dakika ya, o kabusumuz gerçek galiba. Bizim gemi falan da parçalanmış. Burada savaş çıkmış ya. Bir de kapıya bakalım. Daha buraları falan kazacağız, parçalayacağız. Daha şehre gideceğiz. Bir sürü karakter. Aa, kristalistler nerede? Çiçek mi bu? Ha, çapayla çiçeği de topluyoruz. Şu ne? Remember.
O.
Hayda. Aa, bence kadın öldü mü? Hayda. Bu kesin büyüdü. Arada kadın da öldü. Teyzemiz de öldü. Biz bir başımıza kaldık burada. Zaten tarlalar gitmiş. Sağ sol yıkılmış. Burada yapacak çok şey var. Bak gemimiz bile yok.
Koyundan bahsederdi ama koyun yok etrafta diyor. Evet. Bir gemimiz bile yok. Buradan nasıl çıkacağız? Valla nasıl çıkacağız bilmiyorum ama ben bu videoyu burada durdurayım. Bundan sonrasını size bırakayım. Gördüğünüz gibi çok sevimli grafikleri olan ara sahnelerdeki çizimler çok daha iyi hatta bir oyun ve önümüzde bir macera var. Kendi adımızı bile unuttum ya. Neyse buradan gideceğiz. Bir sürü ada, bir sürü karakter, daha yapacak çok şey var ama bunları size bırakıyorum. Oyunu beğendiyseniz Steam'den satın alabilirsiniz. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Güzel. Bence eğlenceli. Biraz da fazla sevimli ama olsun. Linke tıklar. Ekran görüntülerinden oyunda başka neler olduğunu ilerleyen safhalarda görüp kararınızı verir, oyunu satın alırsınız diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videosunda görüşürüz.